Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda ısırgan, e, diğer adıyla da biz buna dalgan diyoruz, köftesi yapacağım veya mücveri de diyebiliriz. Önce doğal dalganlarımı, yani ısırganlarımı sizlere göstermek istedim. Bahçemden toparladım. Şimdi öncelikle bunları güzelce bir doğrayacağım. Daha sonra sizlere ayrıntıları göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ısırganlarımı doğradım. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük. Ve burada bir çay kaşığı kurumaya koydum. Onu ıslatacağım. Daha sonra un da artık göz kararı diyeyim. Yarım kilo veya bir kilo koyabilirsiniz un koyup ekmeklik, bazlamalık ekmek hamur şeklinde bir hamur yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve otumun üstünde de, ısırgan otumun üzerinde de yaklaşık bir kilogram un koydum. Bir tatlı kaşığı tuzumu attım. Şöyle bir çay kaşığı da maya koydum arkadaşlar. E, siz maya koymasanız da olur. Hemen hamurunuzu hazırlayıp e, bu mücverinizi yapabilirsiniz. Ama ben akşamdan e, hazırlayacağım hamurumu biraz maya koydum. E, onun için şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Ekmeklik, bazlamalık bir hamur yap hamur şeklinde hamur yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hamurumu da yoğurdum. Şöyle sert bir hamur yaptım. Bazlamalık ekmek kıvamında bir hamur yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumun üzerine kapatıyorum. Bir gece bekleteceğim. İnşallah yarın sabah mücverimi yapacağım. Arkadaşlar, hamurum da kabardı. Ee, kabarmasa da olur yani, siz maya da koymayabilirsiniz. Ee, ben şimdi e, köftelerimi etmeye başlayacağım inşallah. Ben kuzinemi ateşime de yaktım. Şöyle gördüğünüz gibi size göstermek istiyorum. Üzerinde e, tavamı koydum. Isınmaya bıraktım. E, yağım ısınınca, kaynayınca köftelerimi de kızartacağım inşallah. Ben şöyle tahtamın üzerine biraz un döktüm. E, ekmeklik hamur, bazlamalık hamur gibi. Şöyle bunu beleyeceğim. Şöyle küçük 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 parçalar ayıracağım arkadaşlar. Şu şekilde yumurta kadar kadar. Daha sonra hamurlarımı e, yapıp şöyle küçük küçük şekilde şu şekilde şekil vereceğim. Şu şekilde bu büyüklükte şöyle yağda kızartacağım arkadaşlar. Bütün köftelerimi bu işlemi yapacağım.
Önce şöyle bir hamurumu yuvarlıyorum. Biraz alıp hamurumu beşe altıya bölüyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kesiyorum. Küçük küçük. Siz istediğiniz miktarda kesebilirsiniz. Büyüklükte. Hiç sorun olmaz. Ben şöyle bu şekilde bu kadar bu kadar kestim. Siz kendinize göre ayarlamasını yaparsınız. Bakar mısınız arkadaşlar? Köftelerim nasıl kabardı. Yağa koyar koymaz. İçinde e, maya olduğu için kabardı. E, maya koymasanız bu kadar kabarmaz ama yine de çok güzel olur mücverleriniz. Köftelerim de kızardı nar gibi altları. Şöyle gördüğünüz gibi hemen çeviriyorum. Arkadaşlar ısırgan köftelerim de oldu. Diğer adıyla dalgan dediğimiz köftelerim de oldu. Şimdi şu şekilde şekiller verdim. Şöyle bir içini de göstermek istiyorum size. Doku testi de yapmak istiyorum. Ee, çok da güzel oldu arkadaşlar. Ee, tamamen doğal. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.